Aracımız sıfır kilometre B sekiz buçuk Passat. Tabi bu araç e, Business paket. Aracımızda Keyless Go donanımı yoktu. dört kapı Keyless Go donanımı eklendi. E, ek olarak katlanır aynalarımız eklendi. Amblem kameramız eklendi. Şu şekilde. Anahtar cebimizde. Anahtar cebimize koyuyoruz. Elimizi atıp açtığımız zaman otomatik aynalarımız tabii açıldı. Girdik aracımıza. Tekrardan aracımızı istop ettik. Kilitleyeceğiz. Tabii kapı kollarındaki ışıklarımız da yanıyor bu şekilde. Buradaki e, kapı kolundaki manyetiğe dokunmamız yeterli. Otomatik kapılar kilitliyor. Aynalarımız katlanıyor. Tekrardan açmak istediğimizde gelip kapıya dokunmamız yeterli. Tabii dört kapıda olduğunu söylemiştik. Bu kapımızda da aynı şekilde var. Açmak istediğimizde dokunmamız yeterli. Bu şekilde kilitlediğimizde güle güle kullanmasını diliyoruz müşterimizin.